Videomuza hoş geldiniz. Emanet dizisinde heyecan dolu bölümler tüm hızıyla devam ediyor. Seher ve Yaman arasında işler oldukça iyi ilerliyor. Seher'in hafızası tamamen yerine gelmese de aşk rüzgarları tüm hızıyla devam ediyor. Psikoloğun Seher'e verdiği bu seferki görev Yaman'a aşkını itiraf ettirmek. Seher artık Yaman'a karşı hislerinde emin. Bu yüzden bu görevi yerine getirmeyi deneyecek. Seher bunları yaparken bizler ise arkamıza yaslanıp bu romantizmin tadını çıkaracağız. Peki gelecek bölüm bizleri neler bekliyor? Seher'in aşk itirafında ilk sürprizi yemek oluyor. Yaman için oldukça güzel bir sofra hazırlayan Seher yıl dönümü sürprizi yaparak Yaman'ın kalbini adeta yeniden fethetti. Yaman Seher'in bu hareketi karşısında büyülenirken ikili arasında yakınlaşma ve sıcak anlar ortamı alev alev yapacak. Seher'i kötü yönlendirmeye çalışan Zuhal bu amacında başarılı olamadı. Zuhal şimdi yeni planlar peşinde koşarak Seher ve Yaman'ı ayırmak isteyecek. Ancak burada biraz Yeşilçam tadında bir senaryo oluşabilir. Zuhal Seher'e zarar vermek için yeni bir plana imza atacak. Bu plan araba çarpmasından tutun Seher'i sarsacak farklı bir şey olabilir. Bu sarsıntı ise Seher'in kaybolan hafızasının geri gelmesini tetikleyebilir. Zuhal belası yine kendi kuyusuna düşebilir. Diğer tarafta ise işler karışıyor. Yasemin adeta hepimizi şaşkına çevirecek kararlar verdi. Ali ve Duygu onu kurtarmak için ölümlerden dönmüş, türlü zorlukları aşmış, volkan belasını yok etmişti. Yasemin tüm bunlar olmamış gibi davranarak ailesini terk etti. Ancak Ali burada tekrar devreye girecek. Duygu'nun ailesini bütünleştirecek. Ali Duygu için beyaz atlı bir prensten bile öte olacak. Burada aşk buram buram ilerliyor diyelim ve videomuza burada son verelim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.